Açın şu kapıyı, biliyorum oradasınız. Gözde aç şu kapıyı. Kaçamayacaksın. Er geç seni bulup suratına tüküreceğim senin. Bize aileme yaptıklarının hesabını soracağım senden. Anladın mı beni? Annem bunu öğrenmeden defolup gideceksiniz lan hayatımızdan. Anladın mı beni, duydun mu beni? Seni pişman ederim. Kadın, seni pişman ederim.
Anne nereye?
İşim var kızım. Baban nerede?
Bilmem. Uyandığımda çıkmıştı. Ateş de yok.
Allah Allah. Neredeydin?
Uyku tutmadı, ne oldu ki?
Babiş.
Kızım. Sen nereye?
İşim var.
Ne işin var ya?
Bir şey soracağım. Bu Gözde'yle konuştun mu sen?
Yo. Ne için?
Otel için ne için olacak?
Beni otel işlerine karıştırmıyorsunuz ya.
Oteldeki payını satmış ve senin haberin yok öyle mi yani?
Ne?
Gerçekten mi?
Evet, satmış.
Niye yapmış? Ben sana da söylüyorum ama dinletemiyorum.
Niye satmış?
Bilmiyorum.
Sana söylemeden mi satmış?
Evet.
Ama çok iyi arkadaşsınız siz.
Bir tuhaflık var ama öğreneceğim.
Ya niye bir tuhaflık olsun? Birisi iyi para vermiştir, satmıştır. Ne var bunda ki?
Sen şimdi kime satmış bilmiyorsun ha?
Bilmiyorum. Nereden bileyim? Kime satmışsa satmış işte. Ne fark eder?
Ne bileyim. Sen bilirsin böyle şeyleri.
Yıldız, ben sana satıp satmadığını bile bilmiyorum diyorum. Sen niye beni böyle sorguya çekip duruyorsun ya?
Kahvaltı hazırlayayım ben. Kahvaltı değil mi? Kahvaltı.
Sen niye bakıyorsun benim suratıma öyle?
Hiç. Hiç.
Ulan evine de ızdırabına da. Yeter hakikaten yani.
Gözde!
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Gözde, neden ortadan kaybolduğunu çok merak ediyorum. Bana bunu söyleme gereği bile hissetmediğin için çok kızgınım aslında sana. Bilmiyorum, bu adam mı mecbur bıraktı seni böyle bir şey yapmaya ama neyse. Mesajımı alır almaz lütfen acilen beni ara, olur mu? Ee, haber bekliyorum senden. Sen ne zaman geldin Bodrum'a Gözde?
On yıl olacak işte.
Adamın peşinden mi? Bizden kısa bir süre önce galiba sen Bitez'e yerleştin değil mi? Ondan önce neredeydin?
Ee, çimen evlerde.
Çimen evler. Oo, zengin muhiti.
E, hep kötü zamanlarımız olmadı tabii. O zamanlar iyiydik.
Adam nerede oturuyordu peki? Yakın mıydı sana?
Evet. Tam dibimde.
Hey. Ay, adamın ailesiyle burun buruna olacak şey mi Gözde ya?
Vallahi insan sevince her şeye katlanıyor be Yıldız.
Ay ben katlanamam vallahi. Ben katlansam kalbim dayanmaz. Şak diye giderim yemin ediyorum. Peki ne olacak böyle Gözde?
Bilmiyorum ki. Belki bir gün.
Ne istersin bir gün?
Bir gün çok param olursa onu her şeyi bırakmaya ikna edip alıp götürmek isterim buralardan.
Kolay gelsin.
Buyur abla.
Ya bir arkadaşıma bakıyorum da. Eskiden buralarda bir yerde oturuyordu. Yakın zamanda onu getirdiniz mi diye soracaktım.
Biz eskisiyiz buraların. Kimmiş biz biliriz.
Gözde Gencay.
Ha, otelcinin karısını diyorsun.
Yok, o evli değildi.
Evliydi ablam, nasıl değildi? İşleri bozuldu kocasının. Sonra da gittiler buralardan. Adam ama hayat işte.
Yok, siz karıştırıyorsunuz bence.
Allah Allah. Hiç de yanılmam ama olabilir. Bu boyun fıtığı bitirdi beni.
Hay Allah. Geçmiş olsun çok. Alo Gönenç. Aramadın.
Ya kusura bakma Yıldız ya. Sabahtan beri kaçmaktan kovalamaya fırsatım olmadı. Şöyle yapalım istersen. Eğer oteldeysen ben oraya geleyim.
Tamam, ben birazdan orada olurum o zaman.
Ha iyi. Ben de otelin son halini görmüş olurum.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.